Bilgi Sarmalı TYT Matematik kitabından çok güzel bir karışım problemi sorusu çözeceğiz. Biraz yorum yapmamız lazım. Diyor ki tuz oranı %28 olan A kilogram tuzlu su ile tuz oranı %42 olan B kilogram tuzlu su karıştırılıyor. A küçüktür B diyor. Bu karışımın tuz oranı hangisi olabilir? Aslında ben kalem oynatmadan bunu direkt çözerim ama detaylıca anlatacağız. Şimdi A küçüktür B dediği için ben A'yı biraz ufak yapacağım. B'yi biraz büyük yapacağım. Bu benim A kilogramım. Bu benim B kilogramım. %28 tuz, %42 tuz. Şimdi ben bunları karıştırdığımda bunlardan daha çok olmayacak mı? Evet. Ve bunun tuz oranı daha yoğun değil mi? Evet. Demek ki bu daha etkili olacak. Buranın sözü geçecek. O zaman ben bir denge kurarsam tam orta mesela 28 ile 42'nin tam ortası, kafadan hesaplamaya çalışsak 36 desek oraya 6 ekle 35 desek, evet 35. Bakın 28, 35, 42. Neden? Bak hep artı 7 var arada. Bura A kilogram, bura B kilogram, bu daha ufak. O zaman bunun sözü geçecek. Karışımın tuz oranı 35'ten büyük olacak. Bu sorunun da mantığı bu. Hangisi olabilir diyor. Hepsi 35 ve 35'ten ufak. Sadece 36 35'ten büyük. Cevap E seçeneği. Hepinize 2026 TYT ve AYT serüveninde başarılar diliyorum arkadaşlar.